Merhaba sevgili takipçiler. Bir olasılık sorusu ile karşınızdayım. Soruyu okuyalım. Bir proje yarışmasına katılan on altı projeden üçü A, altısı B, yedisi C okulundan öğrenciler tarafından hazırlanmıştır. Yarışma sonucu her biri farklı okullardan olan üç proje ödüle layık görülmüştür. Bu sonuç jüri kimseyi kırmamaya çalışmış türünden yorumlara sebep olmuştur. Buna göre on altı projeden üçünün tamamen rastgele seçildiği varsayıldığında böyle bir sonuç çıkma olasılığı kaçtır diye sormuş bizlere. Şimdi olasılık hesabını nasıl yapıyoruz? Olasılık eşittir İstenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı olarak hesaplanabiliyor. Şimdi tüm durumların sayısı dediğimiz soruda bize verilen e, olayda tüm durumu e, iyi analiz edip işlemi de iyi yapmamız gerekiyor. Şimdi soruda istenen tüm durum nedir? on altı proje var. Üçünün rastgele tamamen seçilmesi isteniyor. O zaman seçme işlemi kombinasyonla yapılıyor. on altı projeden herhangi üçünü seçeceğiz. on altının üçlü kombinasyonu. Peki istenen durum nedir? İstenen durum üç proje seçeceğiz ama ne diyor? Her biri farklı okullardan olan üç proje. Yani bir tanesi A okulundan, bir tanesi B okulundan ve bir tanesi de C okulundan olacak. Bakın dikkat edin, V kavramını kullandık. Yani seçimi yaptığımızda her bir sonucu çarpacağız. Şimdi A okulunda üç tane proje var. Bir tanesini seçeceğiz. üçün birli kombinasyonu çarpı. B okulunda altı proje var. Birini seçeceğiz. Çarpı C okulundaysa yedi proje var ve birini seçeceğiz. Şimdi hesaplayalım kombinasyonları. Herhangi bir sayının birli kombinasyonu direkt sayının kendisine eşittir. üçün birli kombinasyonu üç çarpı altının birli kombinasyonu altı ve yedinin birli kombinasyonu yedi bölü. Şimdi gelelim on altının üçlü kombinasyonunu hesaplamaya. Kısaca bahsedecek olursak on altıdan itibaren geriye doğru üç tane sayı, alttaki sayı üç olduğu için on altıdan itibaren geriye doğru üç tane sayıyı yazıp çarpacağız. on altı çarpı on beş çarpı on dört bölü diyoruz. Alttaki sayı yani üçün faktöriyeli. Şimdi düzenleyelim. Burada bir rasyonel sayılarda bölme işlemi var. Birinci ifademiz aynen kalacak. üç çarpı altı çarpı yedi çarpı. Şimdi paydadaki ifadeyi ters çevireceğiz. Yani üç faktöriyel paya gelecek. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir demektir. Bölü on altı çarpı on beş çarpı on dört. Şimdi düzenleyelim. yedi ile ikinin çarpımı on dört yapıyor. on dörtleri sadeleştirdik. üç ile on beşi sadeleştirirsek burada bir beş kalır. altıyı ikiye böldük üç. on altıyı ikiye böldük sekiz. Şimdi çarpma işlemimizi yapalım. Daha başka sadeleşme kalmadı. üç ile üçün çarpımı dokuz bölü sekiz ile beşin çarpımı kırk. İşte size olasılığın sonucu dokuz bölü kırk olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz abone olup takip etmeyi unutmayalım lütfen.